Saygıdeğer izleyenler, iki programda size görünürde bildiğiniz ama gerçekte bilmediğiniz konular hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Çünkü zaman zaman özellikle dış Türkler yanında ayıp oluyor. Türkiye'mizde seksen beş milyon insanın yüzde doksan beşi, doksan yedisi Türkçe konuşuyor. Ama Türkçe konuştuğunda Türkçe nedir, ne değildir? Okullarda biraz ders veriliyor ama çocuklar daha sonra onu unutuyorlar. Yani bunun biraz kökenine inmek istiyorum bu bir iki programdaki. Türklük nedir ve Türk kimdir? Tabii bunları konuşurken Türk üstündür, diğer ırklar aşağıdır. Böyle bir hiç niyetim yok. Objektif olarak her insan benim için çok çok önemlidir. Her halk çok çok önemlidir. Her millet çok önemlidir. Ama mesela Almanya'ya gittiğimiz zaman bakıyoruz ki Almanya'da Hamburg'da konuşulan bir Almancayla Münih'te konuşulan Almanca ikisi birbiriyle hiç anlaşılacak durumda değildir. Her birinin ayrı ayrı dünyaları vardır ama ikisi de Almancadır. Bizim de Türk dilinde bir ana kökenlerimiz var. Kökene daha sonra, yani ben başlangıç bugünden geriye gitmiş olacağım. İkinci programda üç dört bin sene öncesine varmış olacağız. Demek ki biz neyi bugün konuşuyoruz? Konuşuyoruz ki ben Türkçe konuşuyorum ama ben niçin Türkçe konuşuyorum? Acaba ben Türk müyüm? Acaba ben Arap mıyım? Acaba ben Acem miyim? Acaba ben Abaza mıyım? Ne miyim? Biz getiriyoruz, insanları birbirine karıştırıyoruz. Karıştırdığımızda ve onun içinden çıkamıyoruz. Bir, Türk dilli halklar vardır ki bunların Türk dilli halkların sayıları gerçekte baktığımızda iki yüz elli milyona yaklaşıyor. Bu Türk dilli halklar Çin'den başlıyor, Finlandiya'ya kadar devam ediyor. Bu ülkelerin hepsinde o dil devam etmektedir. Bir de var ki Gerçekten boyları, kökenleri Türk olmayıp Türkçe konuşan halklar vardır. Mesela Türkiye'de konuşuluyor. Çerkez. Çerkez kati surette Türkçe konuşan bir halktır. Türk değil ki. Abaza Türkçe konuşan bir halktır. Ben gittim Çerkezistan'a, Rusya'da onların kendilerinin dilleri var. Veya mesela eskiye baktığımızda eskiden Türklerin ana köklerinden ikinci boyda Altay'dan sonra Bulgarcadır. Bulgarlar çok eskiden Türklerdi ama şimdi Türkler değiller. Köklerinde Türkler kalmıştır. Demek ki burada biz neyi kastediyoruz? Ve burada da ben Türkiye'deki bugün Türkçe konuşan vatandaşlar herhangi bir dış Türk'le karşılaştıkları zaman bir iki kelime konuştuklarında aa bu da Türkçe anlıyor, bu da biliyor. Bunları konuştuğu zaman hiç ayıp olduğunu düşünemiyor. Çünkü bunu konuştuğu zaman bilgisizliğini ortaya koyduğunu düşünemiyor ki en azından Türk lehçelerinin mesela diyelim ki Türkçe lehçeleri neler var? Türk lehçelerinde biz bakıyoruz ki en eski Türklerden bir tanesi Bulgarca Türkleridir, Halaç Türkleridir, Kaşkay Türkleridir. Ondan sonra geliyor bu yakınlarda Kıpçak Türkleridir, Oğuz Türkleridir. Oğuz Türkleri yani illa Uygur Türkleridir. Uygur Türkleri bizimle konuştuğu zaman bambaşka oluyor. Ve bir de bir konuya da değinmek istiyorum ki Türkler yaşadığı ülkelerde, bölgelerde o ülkelerden ne yapmışlar? Faydalanmışlar. Aynı zamanda da farkında olmadan dillerini asimile etmişler. Mesela ben kendim Tebriz'de doğdum, Tebriz'de büyüdüm. Yüzde yüz ana dilim Türkçedir. Fakat bizden sonraki nesillerde orada Farsça karıştı. Daha sonra Bakü'ye gittim. Bakü'deki kardeşlerimizle konuştum. Baktım ki onların konuştuklarının yarısında Rusça, biraz da Farsça var. Daha sonra Türkçeyi, Türkiye'de konuşulan Türkçeyi karıştırdım. Baktım ki Türkiye'de konuşulan Türkçe tamamen kozmopolit bir Türkçedir. Yani içinde İtalyanca var, Fransızca var, İngilizce var, Farsça var, Arapça var. Bunları soyutladığımız zaman halbuki bu dil kendisi her şeyi konuşmaya müsait olan bir dildir. Beni dinlediğiniz için, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bundan sonraki programda biraz daha geçmişe doğru gitmiş olacağız.